Van'da bir Azeri topluluk Küresinliler. Anadolu'nun en büyük kapalı havzasında, Van Gölü kıyısında kurulu güzel bir şehir Van. Toprakları verimli, akarsuları bol, iklim koşulları tarıma elverişli bir yerleşim merkezi. Bu yüzden eski çağlardan beri birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Bir de Küresunnilere, yine Karadeniz kökenli bir başka topluluğa. İran'da Azeri Türkleri ile iç içe yaşadıkları için onların kültür ve dillerini benimsemişlerdi. Bu yüzden onlara Türk muhacirleri de Azeri Türkleri de deniyordu. Küresünnilerde de Azeri dil, yemek, eğlence, gelenek gibi kültürel unsurlar bulunuyordu. Yerleştikleri Van ve etrafındaki ahaliyle kaynaşmakta zorluk çekmediler.
Bir yaralar sesini gelir uzaktan, yine mi gurbette kara haber var.
Hekim Allah'ını seversen açma yaramı hekim. Benim derdim bana yeter.
Şu an bulunduğumuz ortam Van Kalesi diye adlandırdığımız Türkiye'nin tarihi dokularının en zengin olduğu, Urartuların da başkentinin olduğu tam merkezdeyiz. Burası eski Van merkezi, Van yerleşim alanı. Burada geçmiş topluluklardan birçok topluluk, Urartular başta olmak üzere yaşamakla beraber bizim Anadolu'da Selçuklular ve Osmanlılar yaşamış bulunmaktaydı. Bu bulunduğumuz bölge ve Van Kalesi Van'ın en aktif ve en etkili yerleşim yerlerinden, ticaret merkezlerinden biri olarak anılmaktaydı. Şu an bulunduğumuz coğrafya tamamıyla Van'ın kalbi, özü ve merkezi konumundaydı.
وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mevlid denildiği zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında fiili, hali, kavli neler varsa bizim toplumumuzda da aynı o şeyler devam ediyor. Resulullah'ın yaşantısı neyse biz de o şekilde o yaşantıyı toplum olarak devam ettiriyoruz. Tabi burada da birleşmemizin toplumsal bir seviyeye gelmemiz için, cemaatleşmemiz için de en güzel konumumuz işte mevlütlerde bir araya gelip mevlütlerde bunu yaşamamızdır.
Şimdi Küresünni kavramı ağırlıklı olarak İran'daki Şiilikle farklı mezheplere sahip olan Sünnilikten kaynaklandığını söyleyen araştırmacılar da var. Ama ağırlıklı Küresinli, Giresunlu, Giresun bölgesinden gelen Türkmen aileler diye anılır. Bunlar da Çepni olarak anılır. Aslında ağırlıklı Giresunlu, Küresinli diye anılmış ve bugüne kadar Küresinli diye günümüze kadar gelmiştir.
Sıcak sıcak.
Vallahi bu ciğerin üstüne ciğer yalandır. Orada üzeri verin.
Tandırda pişirilen Küresünni kebabının bu kültürde önemli bir yeri var. Küresinliler bu kebabı çok özenerek yapıyorlar. Zahmetli ama bir o kadar da lezzetli Küresünni kebabı özen, çaba ve sabır gerektiriyor.
Bakın necə pişir. Birkaç tane getir
Şeyi getir oradan tencereyi.
Kolay gelsin. Küresinlerin en meşhur ciğeri, tandır ciğeri yetmemiş gibi bir de lavaş ekmeği.
Tandır kebabı.
İkramda bulun. He?
Tabii böyle ciğerimiz çıktı mı ilk başta
Götür. Ciğer piştikten sonra ilk misafirlere ikram.
hatırı kıymetli misafirlerimize.
Evet, ikramda bulunuyoruz.
Topluluğun yaşlıları kendilerine Küresinli diyor. Bu ifadenin Giresunlu sözcüğünün değişime uğramasıyla oluştuğu düşünülüyor.
Aziz Allah'ın seversen açma yaramı hekim.
Küre Dağları bölgesinde yaşayan Sünni bir topluluk olduğu için Küresünni denildiğini söyleyenler de var.
Hekim Allah'ın seversen açma yaramı hekim.
Ama Sünni oldukları ve bazen baskılar sebebiyle bazen de görev gereği defalarca göç ettikleri kesin.
Benim derdim bana yeter, olma aman hekim. Hele sen derdimi bilirsen ne ben dertten kurtulayım. Ağ ile kapat üstünü gizli yaram hekim. Yar, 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 yar.
Azerbaycan'dan Seferberlik'te hudutlar değişti. Seferberlik oldu. Oradan geldik İran'a. İran'dan da bir 3-5 sene kaldıktan sonra geçtik geldik Türkiye'ye. Bizim aslımız Azerbaycanlıdır. Biz dede babalarımız orada yaşadı. Orada kaldı. Fakat benim şimdi kendi babam Azerbaycan'dadır. Mezarı Azerbaycan'dadır. İkinci babam da İran'dadır. Kendi babam da buradadır. Biz böyle çok perişanlık çektik. O zaman köçler fakirlik zamandı, yoktu. Millet perişandı. Fakat Allah'a şükür gezdik, dolandık. Herhangi bir ölüm kaydı vermedik. Ölümümüz falan olmadı. Rahatça gezdik, dolaştık, geldik. Fakat hudutlar değişince, Atatürk hudutları değişince biz bu köçler buraya gelmişti, zaten burada kaldılar.
Komşularım hepsi yani Kürt, ben Küresinli. Ama bacı gibi, kardeş gibi geçiniyor. Sabahleyin kalktığımda tendir ekmek yapanda Hediye abla komşum. Her şeyi hazırlar, tendiri yandırar, beni çağırar giderim. O Kürtçe konuşuyor, ben Türkçe ama çok da güzel anlaşıyorlardı. Fatma ablayla öyle, Basra'yla öyle.
Eyvallah, sağ olasın, teşekkür ederim Bedi abi.
Hepsi. Hepsinden öyle.
Evet, buna gördüğünüz gibi su ve tuzu ilave ediyoruz. Belli bir şekilde terbiye ediyoruz onu. Terbiyeledikten sonra tandırın üzerindeki sacda kavurarak kavurganın üzerine ilave ediyoruz.
Sacda.
Hadi afiyetiniz olsun.
Diğer topluluklar ve diğer aşiretlerle entegre yaşayan bu toplumun en büyük özelliği, en büyük ayrıcalığı diğer toplumlardan da kahir ekseriyetli ayıran özelliklerinden birisi toplumcul, barışçıl, özverili ve bulundukları topluma adapte olabilmeleridir.
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten öteye Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. N'oldu kardeş, n'oldu, n'oldu, zorda mı kaldın?
Küresünni büyükleri İsmail Ağa'ya ve diğer baskıcı unsurlara tepkili, onlara karşı duruşlarını gururla anıyorlar. Buna karşılık kendilerine yer yurt vermiş olan Atatürk'ü rahmetle anıyorlar.
Gelin. Biz şimdi İran'dan gelirken İsmail Ağa'nın şeyinden kaçtık, zulümünden. Bizim babalarımız, dedelerimiz İsmail Ağa'nın zulümünden kaçtılar. İran'dan geldiler bu köye. Bu köye de gelirken Atatürk, rahmetli Atatürk vardı. Atatürk demişti gelin İran'dan gelen muhacirler. Küresinler yani, küresin o muhacir olarak. Gelin. Gelin size tapu vereceğim, gelin size yer vereceğim, mülk vereceğim. Bizi çağırdılar, geldi bu bizim büyükler, dedelerimiz. Onun şeyiyle Zorab vardı rahmetli, Zorab muhtar idi o zaman. O muhtar Zorab gelirken Küresinlere dedi gelin, hepiniz gelin. Atatürk bana dedi söz vermiş. Size tapu vereceğim, mülk vereceğim, toprak vereceğim, yardım edeceğim, muhacirsiniz. Kaçakçılıktan kaçıyoruz da İsmail Ağa'nın şeyinden, İran'ın zulmünden kaçıyoruz.
Şimdi bakın, adetlere, geleneklere, bütün bir toplum yapısına baktığınız zaman geçmişine bakın, bugüne de değil. Mesela ağalık hiçbir zaman bu toplumda olmamış.
Kabul etmemişler. Yani bu zaten Türklerin genlerinde olan bir şeydir. Yani şeyi kabul etmezler. Yani asimilasyonu ve baskıyı, şiddeti gerçekten kabul etmezler. Yani kendi özünü yaşama noktasında dominanttırlar. Hiçbir zaman İran'da bile ağalık rejimini kabul etmemişler. Artı kültürlerinde, dillerinde Türkçe. Artı İslamiyet öncesi kullanılan dil yapısıyla şimdi kullanılan birçok dil köken olarak aynı. Hatta göçebe olan Türklerde bile kullanılan dille şimdiki diller hemen hemen aynı.
Küresünni erkekler uzun kış gecelerinde bölgede yaygın olan çiğ köfte yoğurma geleneğini yaşatıyor, gecede türküler söyleniyor.
Ben ağayım, ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler. Gelene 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 gelene. Ben ağayım, ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler. Gelene gel. Gel hele de kara gözlüm, gel hele gel.
Oyunlar oynanıyor. Türküler ve oyunlar Doğu Anadolu'nun birçok yerinde rastladığımız türden eğlencelikler.
Top bir ateş, top bir ateş, sağ iki ateş, sol iki ateş.
Kim vurdu? Salla. Kim vurdu?
Yunus.
Evet.
Vurmasıdır vurması, ne güzeldir vurması, göğüs germesi, ense kırması, koç tasması, katı katması.
Gidelim Kars'a, ağam ey çavuş ey beri beri bak. Çavuşa da dağ taş dön geri bak. Kandili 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 yar yar, sallama çavuş mendili yar.
Kars'a gidelim Kars'a, ağam ey çavuş.
Yüküm hey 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 hey. Hadi deyin de kardeş vallahi. Gelirim yüküm eriktir, eriyin dalları delik deliktir. Bir anın kızı var taze feriktir.
Kaladan kalaya.
Bir taş olaydım kaladan kalaya, bir taş olaydım kaladan kalaya, bir taş olaydım batıya gidene yoldaş olaydım, gelene gidene yoldaş olaydım.
Dağlara çam düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Dağlara çam düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Bu kala taşlı kala, cıngıllı taşlı kala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı kala. Bu kala taşlı kala, cıngıllı taşlı kala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı kala. Bulak başı buz olam, üstü dolu kız olam, eğil desmalını getir, ben getirsem söz olam. Bulak başı buz olam, üstü dolu kız olam, eğil desmalını getir, ben getirsem söz olam. Bu kala taşlı kalam, çıngıllı taşlı kala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı.